Merhabalar, bugün sizlere, Ekim Devrimi ve Bolşevik Devrimi olarak da adlandırılan Rus Devrimi hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Geçici hükümetinin devrilmesi onaylandı ve Ekim Devrimi onaylandı. Kongre yeni Sovyet hükümeti olan Lenin başkanlığındaki Halk Komiserleri Konseyi'ni seçti. Kurucu meclis toplanıncaya kadar iktidarda olacağı açıklanan Sovnarkom Halk Komiserleri Konseyi, ilk olarak barış kararnamesini yayınlayarak Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiklerini ilan etti ve savaşan tüm hükümetlere ilhaksız ve tazminatsız bir barış çağrısında bulundu. Hemen ardından toprak kararnamesi kabul edilerek azınlıktaki büyük toprak sahiplerine ait toprakların da yoksul köylülere dağıtıldığını açıkladı. Sovnarkom, kendisine karşı cephe alan monarşi yanlısı parti üyelerini tutukladı. 20 Aralık 1917'de devrimi korumak için ÇEKA adı verilen ilk Sovyet istihbarat ve gizli servisi kuruldu. 25 Ocak 1918'de Rusya, Federatif Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti ilan edildi. Orak ve Çekiç 1918 yılında Rusya Federatif Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin, 1922'den itibaren de Sovyetler Birliği'nin arması olarak kabul edildi. Rus İmparatorluğu özerk cumhuriyetlere ayrıldı ve her ulusa yerel yönetimlerini örgütleme hakkı tanındı. Sovnarkom'un aldığı kararlar arasında en önemlileri şunlar sayılabilir: tüm bankalar kamulaştırıldı, tüm banka hesapları hazineye aktarıldı, kiliselerin mal varlıkları banka hesapları da dahil hazineye aktarıldı. Ülkenin tüm doğal kaynakları millileştirildi, kilisenin devlet üzerindeki otoritesi kaldırılarak laik bir sistem getirildi, laik bir eğitim sistemi getirilerek kilise-eğitim ilişkisi yasaklandı, din ve inanç özgürlüğü getirildi ve dini propaganda yasaklandı, kadınlara seçme seçilme hakkı verildi, soyluluk unvanları kaldırıldı ve herkes yasalar önünde eşit kabul edildi, eğitim ücretsiz ve mecburi hale getirildi, çocuk işçi çalıştırılması yasaklandı, Ekim Devrimi ile parlamenter sistemden sosyalist temsil sistemine geçildi. Ancak Ekim Devrimi ile görece kansız şekilde alınan iktidar, Bolşevik karşıtlarının örgütlenerek Beyaz Ordu'yu oluşturmaları ile kanlı bir iç savaşa sürüklendi. İtilaf devletleri de Beyaz Ordu'ya maddi destek verdi ve hatta ülkenin her tarafına asker çıkararak Bolşeviklere karşı saldırıya katıldı. Japonya, Romanya ve Polonya'da fırsattan istifade ederek toprak kazanabilmek için Rusya'ya saldırdı. Hükümet bu saldırılar karşısında Kızıl Ordu'yu örgütledi. 23 Şubat 1918'de kurulan Kızıl Ordu monarşi taraftarlarına ve yabancı işgalcilere karşı özellikle büyük şehirlerde güçlü bir savunma hattı oluşturdu. 1918 yılının yaz aylarında Bolşevik düşmanlarının terör hareketleri had safhaya ulaştı. 30 Ağustos'ta Lenin bir suikast sonucu ağır yaralandı. Bolşevikler 1918 ila 1922 yılları arasında Süren ve ülkenin çok büyük yıkıma uğramasına yol açan iç savaştan zaferle ayrıldı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.